Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün en kolay şerbetli tatlının yapımını göreceğiz. Öncelikle 1,5 su bardağı toz şekeri uygun bir tencereye aldım. Üzerine 1,5 su bardağı su ekledim. Şöyle çeyrek limon sıktım. Kaynamaya bıraktım. Hamur için 2 adet yumurtayı karıştırma kabımıza kırdım. Üzerine 3 yemek kaşığı dolu dolu yoğurt ekledim. Güzelce çırptım. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ekledim. Karıştırdıktan sonra şöyle 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyerek tekrar karıştırdım. Üzerine 1 su bardağı un ekledim. Az ölçülü, çok bereketli bir şerbetli tatlı hazırlıyoruz. Özellikle Ramazan ayındaysanız hemen böyle canınız tatlı çekti miydi dakikalar içinde hazırlayabilirsiniz. Yaklaşık 1 su bardağı sıvı yağı uygun bir kızartma kabının içine aldım. Yağ iyice ısındıktan sonra bir kaşık hamurdan döküyorum. Altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyorum. Görüyorsunuz üzeri göz göz oldu. Çeviriyorum. Tekrar hamur döküyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar.
Yoğurt tatlısı hazırlıyoruz bugün. Hemen dakikalar içinde hazır. Şerbeti kaynadı. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kısık ateşte şerbetini kaynattım. Soğumaya bıraktım şerbetini. Gördüğünüz gibi hamurunu da çok kolay, pratik bir şekilde kızartıyorum. Buna yoğurt tatlısı da diyebilirsiniz, zingil de diyebilirsiniz. Güneydoğu'da yapılan en kolay şerbetli tatlı. Evet, bütün hamurları aynı şekilde kızarttım. Gördüğünüz gibi hemen pratik bir şekilde kızardı. Kızaran hamurları soğuk şerbetimizin içine batırıp çıkarıyoruz. İçi bol şerbetli, dışı çıtır, çok kolay, lezzetli, şerbetli tatlı. Eğer şerbetli tatlıyı seviyorsanız hemen pratik bir şekilde bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Evet, fazla bekletmiyoruz. Şerbetin içinde hemen şöyle batırıp çıkarıyoruz. Zaten hemen şerbetini içine çekiyor. İçi bol sulu şerbetli oluyor. Evet, kalan şerbeti de üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi sadece 2 yumurta ve 1 su bardağı un ile hazırlamış olduğum tatlıyı gördünüz ne kadar bereketli oldu. Denemenizi öneririm. Buraya kadar da izlediyseniz, videom faydalı olduysa lütfen beğenip abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız ben video paylaştığımda size bildirim gelir. Görüyorsunuz gayet güzel şerbetini çekmiş, nefis oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.